Hayırlı olsun. Yeni görevinize başarılarınızın devamını dileriz. Ve yeni başkanımıza hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Her ne kadar nöbet yerimiz değişmiş olmakla birlikte ben de eski başkan olarak Sayıştay'da en kıdemli üye, kanunumuz öyle diyor, en kıdemli üye olarak hizmete devam edeceğim. Yeni başkanımıza da her türlü desteği vermeye hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum. Bu vesileyle tekrar hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Seyit Başkanımız gibi eskiden beri tanışıklığımız, hukukumuz olan birisinden bu görevi almak ve Seyit Bey'in de burada bize her zaman tecrübesini istifademize sunması bizim için en büyük destek. Eksik olmasınlar, bunu bize defaatlerle ifade ettiler. Bu bir bayrak yarışıdır başkanımızın dediği gibi. Bayrağı aldık. İnşallah arkamızdan iyi bir hikaye bırakıp biz de bu emaneti yeni gelen arkadaşa teslim etmeyi Cenab-ı Hak bize nasip etsin.
İnşallah.
Ben de teşekkür ediyorum başkanım.
Şimdi şöyle.